Kılıçdaroğlu kürsüde.
Hepinize yürekten teşekkür ederim. Vallahi Eskişehir'le herkes gurur duyuyor. Biz de Eskişehir'le gurur duyuyoruz. Çünkü Bursa ile Ankara arasında Eskişehir'i çöldeki bir vaha gibi farklı bir yere oturtan çok güzel bir belediye başkanınız var. Yılmaz hocamız var. Hepinizin huzurunda Yılmaz Hoca'ya gerçekten yürekten teşekkür ederim. Olağanüstü çabası var. Artık İnsanlar turist olarak Bursa'ya değil Eskişehir'e geliyorlar. Bursalılar da gezmek için, nefes almak için Eskişehir'e geliyorlar. Bursa'nın kaderini de değiştireceğiz. Hiç kimse endişe etmesin. Oranın kaderini de değiştireceğiz. Artı Türkiye'nin kaderini de değiştireceğiz. Türkiye'yi barıştıracağız, Türkiye'yi. Kucaklaşacağız, hep beraber kucaklaşacağız. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği güzel bir Türkiye inşa edeceğiz. Herkesin aşının, herkesin işinin olduğu, herkesin akşam huzur içinde evine gittiği güzel bir Türkiye inşa edeceğiz. Umutsuzluğu bu topraklarda bitireceğiz. Göreceksiniz. Bunları söylediğim zaman diyorlar ki parayı nereden bulacaksın? Nasıl yapacaksın? Onlara açık ve net söyledim. Eskişehir'de sizin huzurunuzda da söyleyeyim. Sen beşli çetelere para bulurken para var ama vatandaşa gelince para yok. Bay Kemal ne diyor? Ne dersen de, ne söylersen söyle, onlardan o paraların tamamını son kuruşuna kadar alacağım ve millete vereceğim. Hiç kimse endişe etmesin. Bugün Mescid-i Aksa'da bir vatandaşımız Kur'an okurken gözaltına alındı. Buradan çok ama çok açık ifade etmek isterim. Herkesin inancına, herkesin kimliğine, herkesin saygı duyması gerekir. İsrail'in gözaltına aldığı bu vatandaşımızı amasız, fakatsız, lakinsiz derhal serbest bırakılması gerekir. Bunu Eskişehir'den İsrail'e ve bütün dünyaya söylüyorum. Hiç kimsenin inancına, hiç kimsenin müdahale etme şansı yoktur. Kur'an'ı okuyorsa saygıyla dinleyeceksin. Saygıyla onun ibadetini yapmasına izin vereceksin. Bu olmadığı takdirde o ülkede de demokrasi yoktur. O ülkede de hak ve hukuk yoktur. Bunların herkes tarafından bilinmesini isterim.
Gençler, gençler, rakamı çıkardım. Rakamı çıkardım. 44.648 genç Eskişehir'de ilk kez sandığa gidecek. 44.648 genç. Nasıl? Dersimize iyi çalışıyoruz değil mi? Şimdi 44.600 gence sesleniyorum. Ve onların şahsında Türkiye'de ilk kez sandığa gidip oy kullanacak olan gençlerimize sesleniyorum. Türkiye'nin kaderini değiştirecek olan sizlersiniz. Türkiye'ye demokrasiyi getirecek olan sizlersiniz. Sandığa gidin, oyunuzu kullanın. Otoriter bir yönetimi demokratik yollarla değiştirin. Ve dünya siyaset tarihine önemli bir not bırakın. Diyecek ki bütün dünya, Türkiye'de ilk kez oy kullanacak kişiler, gençler sandığa gittiler, otoriter bir yönetimi demokratik yollarla değiştirdiler. Dünya siyaset tarihi bunu yazacak. Mustafa Kemal'in ilkelerine ve Mustafa Kemal'in ideallerine inanan her gencin sandığa gidip demokrasiden yana, insan haklarından yana oy kullanmasını istiyorum. Sizler de istiyor musunuz? İstiyor musunuz? Bu ülkede demokrasi olsun istiyor musunuz? Evet, getireceğiz demokrasiyi. Demokrasi gelecek. Beraber getireceğiz. Birlikte getireceğiz. Eleştiriye siyasetçinin saygı duyması lazım. Eleştiri kadar değerli bir şey yoktur. Birisi eleştirdiğinde normalde bir siyasetçi ona bakar. Acaba haklı mıdır değil midir? Ama beni nasıl eleştirirsin diye sabahın köründe kapıyı kırıp eğer birileri içeri girip gencecik fidan gibi evlatlarımızı gözaltına alıyorlarsa buna izin vermeyeceğiz. Ayrıca gençler, size bir sözüm daha var. Cumhurbaşkanlığında göreceksiniz. En çok beni rahatlıkla eleştireceksiniz. Hiç kimse size bir şey söylemeyecek. Hiç kimse. Gerçek anlamda demokrasi olacak. Göreceksiniz. Bir şey daha. Bir şey daha. Sevgili gençler, sevgili gençler, bir şey daha söyleyeceğim. Bakın, demokrasiye hepimizin ihtiyacı var. Hangi görüşten olursa olsun hepimizin ihtiyacı var. Dolayısıyla biz birinci turda, birinci seferde bu işi bitirmek zorundayız. Yani beraber. Onun için güzel bir sloganımız var. Birleşe birleşe Ne yapacağız? Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe, birleşe birleşe, birleşe birleşe kazanacağız. Ve Türkiye'de yeni bir tarih yazacağız. Buna inanmanızı isterim. Artık Mısır'daki Sağır Sultan da bu sloganı duymuştur.
Artık Mısır'daki
Türkiye'de gençler diyor ki birleşe birleşe kazanacağız diye. Demokrasi etrafında birleşe birleşe hepimizin kazanması lazım. Çünkü büyük sıkıntıları hep beraber çekiyoruz. Ve bu sıkıntılardan Türkiye'nin kurtulması lazım. Ve hepimizin huzur içinde bir kentin caddelerinde, sokaklarında, parklarında gezebilmeliyiz. Birbirimizi tanımasak bile birbirimize saygı göstermeliyiz. Selam vermeliyiz. Acılı günlerimizde kucaklaşmalıyız. Sevinçli günlerimizde beraber olmalıyız. Acıları ortaklaştırmalı, sevinçlerimizi büyütmeliyiz. Mutluluklarımızı büyütmeliyiz. Bakın Türkiye'nin geldiği noktaya bakın. Allah aşkına. Ya bu ülkede soğan sorunu var mıydı ya, soğan sorunu? Soğan lüks ürün olmaya başladı. Bu ülkede saman sorunu var mıydı Allah aşkına? Saman dışarıdan geliyor. Bu ülkede en zengin coğrafya bizim ülkemiz. Ovalarımız var, yaylalarımız var. Ya canlı hayvanı dışarıdan getiriyorsun. Eti dışarıdan getiriyorsun. Buğdayı dışarıdan getiriyorsun. Arpayı dışarıdan getiriyorsun. Yulafı dışarıdan getiriyorsun. Bizim çiftçi ne olacak? Bizim çiftçi nasıl geçinecek? Bizim çiftçi nasıl üretecek? Bir devlet kendi çiftçisiyle rekabet etmez. Tam tersine tarım stratejik sektördür ve hepimizin karnını doyuracak olan da çiftçiler ve üreticilerdir. Lütfen bütün çiftçilerimizi ve üreticilerimizi lütfen hep beraber alkışlayalım. Onlar çalıştığında bizim karnımız doyacak.
onlar çalıştığında.
Dışarıdan gelen değil. Biz kendimiz üretmeliyiz. Alın terini değerlendirmeliyiz. Çiftçiye kırmızı mazot vereceğiz. Çiftçi kardeşlerim iyi bilsinler. Yani ÖTV'siz, KDV'siz mazot vereceğiz. Yatta fiyat neyse yata binen gezmeye gidiyor. Tur atmaya gidiyor. Adaları gezmeye gidiyor. Ama traktöre binip tarlaya giden çalışmak istiyor. Üretmek istiyor. Alın teri dökmek istiyor. Ve en değerlisi bütün emeklerinin karşılığını almak istiyor. Kazanmak istiyor. Eğer çiftçiyi toprağa küstürürseniz her şey dışarıdan gelir. Her şeyin dışarıdan gelmesi ne demektir? Toplumun fakirleşmesi demektir. Hepimiz fakirleştik. Hepimizin gelirinde ciddi düşüş var. Bakın genç arkadaşlarım, Sizler de zaman zaman düşünüyorsunuzdur. Gençler neden Türkiye'de umutsuz ve gençler neden biz yurt dışına gideceğiz diye bir düşünce onlarda hakim olmaya başladı. Şunun için diyor ki Türkiye'de üniversiteyi bitirsem dahi asgari ücrette bir yerde ya iş bulurum veya bulamam. Asgari ücrette iş bulduğumu düşünün. Hatta onun biraz daha üstünde olsun. Benim ne araba sahibi olma şansım var, ne ev sahibi olma şansım var. Çünkü bu ücretle ne ev alabilirim, ne araba alabilirim. Ama gidersem Almanya'ya, Fransa'ya, Hollanda'ya, Kanada'ya, Güney Kore'ye asgari ücretle de çalışsam arabam da olur bir süre sonra, evim de olur diyorum. O nedenle genç kardeşlerime seslenmek istiyorum. Düzeni değiştirmek istiyorsanız, iş bulmak istiyorsanız, kısa süre içinde arabam olsun diyorsanız, belli bir süre çalıştıktan sonra benim de evim olsun diyorsanız bu düzeni değiştireceğiz. Bu düzen haramilerin düzenidir. Biz halkın düzenini inşa etmek istiyoruz. İnsanca bir düzeni inşa etmek istiyoruz. Rahmetli Ecevit bu konuda çok güzel bir şey söylerdi. Rahmetli Ecevit. Ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen derdi. Gençler belki bilmez ama açık ve net ifade edeyim. Ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen için bu harami düzenini kuranları yollamamız, emekli etmemiz lazım. Beraber. Burada ayrıca Eskişehir'de 100 bin öğrenci var. Yaklaşık 100 bin öğrenci var. Ama yurt sayısı 15 bin civarında. 15 bin öğrenciye ancak yurt bulabiliyorsunuz. Gençlere sözüm var. Gençlere sözüm var. Bir yıl içinde Türkiye'de, bütün coğrafyada, bütün üniversitelerde yurt sorunu çözeceğiz. Bir yıl içinde. Birer oda, üçer oda, sıcak su, soğuk su, geniş bant internet erişimi, bunların hepsi olacak. Anneler, babalar çocuklarını üniversiteye güven içinde gönderecekler. O nedenle diyorum, harami düzenini beraber yıkmak zorundayız. Beşli çetelere hizmet edenleri alıp halka hizmet edenleri oraya getirmek zorundayız. Bunu yaptığımız zaman gerçek anlamda Türkiye kısa zaman içinde zenginleşecektir. Bunu da bilmenizi isterim. Kirada oturan vatandaşlarımız var mı?
TOKİ niye kuruldu? Toplu Konut İdaresi. Kira sorununu çözmek için ve insanların ambulans. Evet, evet oraya sağlık görevlileri bakabilirse, sağlık görevlileri. Şimdi bakın değerli kardeşlerim. Toplu Konut İdaresi, insanlar pahalı değil, ucuz ama yaşanabilir evlere kavuşsun diye Toplu Konut İdaresi kuruldu. 22 yıldır iktidardalar, 22 yıldır ve kira sorununu çözemediler. Şimdi insanlar ev sahibinin istediği kirayı ödeyemediği için davalar açılmaya başlandı. Şu anda milyonlarca dava ev sahibiyle kiracı arasında devam ediyor. İş bilir kişiye intikal ediliyor, davalar uzuyor ve şimdi özel yetkili mahkemeler kurabilir miyiz diye bir arayış içindeler. Ki ev sorununu niye çözmediler? Neden çözemediler? Ev sorununu çözmenin birinci yolu yabancıya ev satmayacaksın. Niye satıyorsun? Getiriyor 400 bin doları veriyor, kendisine en iyi yerde ev veriyorsun. Bizim insanımız 400 bin doları nereden bulacak? Parayı nereden bulacak? O parayı Bay Kemal bulacak, herkes ev sahibi olacak. Hiç kimse endişe etmesin. Hiç kimse endişe etmesin. Onlar çetelere çalışıyorlar, yabancılara çalışıyorlar. Bunların tamamını çözeceğiz. Toplu Konut İdaresi lüks konutlar yapmayacak, birilerine kıyak geçmeyecek. Eğer Toplu Konut İdaresi adı üstünde toplu konut yapacak ve insanların hizmetine sunacak. Bunu yapamadılar. Toplu Konut İdaresi'ni asıl işlevine döndüreceğiz. Tıpkı Kızılay gibi. Onu da asıl işlevine döndüreceğiz. Kızılay çadır satmayacak. Kızılay kan satmayacak. Kızılay eskiden olduğu gibi zor günlerde yanımızda, vatandaşın yanında olacak. Bunu da bilmenizi isterim. Yabancılar, yani Suriyeli kardeşlerimiz, onların kendi ülkelerine dönmelerini istiyor musunuz? İstiyor musunuz? Şimdi ben geçen seçimlerde, bundan önceki seçimlerde AK Parti'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren vatandaşlarıma seslenmek isterim. Ya Allah aşkına, sınırlar niye korunmuyor? Bizim sınırlar neden yol geçen hanı? 3 milyon 600 bin Suriyelinin bizim ülkemizde ne işi var? Neden bunları kısa bir süre içinde kendi ülkelerine huzur içinde göndermediniz? Neden çaba harcamadınız? Yeri gelince şikayet ediyorsunuz, yeri gelince de gidip oyumuzu onlara vereceğiz diyorsunuz. O zaman evlerinizden çıkın, Suriyelileri getirin, evinize otursunlar. Bitti, bu kadar basit.
Alırsın sığınmacıları, hepsini saraya yerleştir kardeşim. Niye yerleştirmiyorsun? Hatay'ın nüfusu değişecek. Kilis'te daha fazla Suriyeli var. Nasıl olacak bu tablo? Bizim çocuklarımız iş bulamıyor. Onlar asgari ücretin yarısıyla ve 10 saat, 12 saat çalışıyorlar. Onların emekleri de sömürülüyor. Yazık günah değil mi? Yazık günahtır. Dolayısıyla Suriyeli kardeşlerimizi Bay Kemal'in sözüdür. En geç 2 yıl içerisinde kendi ülkelerine ırkçılık yapmadan, ırkçılık yapmadan, altını çiziyorum. Irkçılık yapmadan kendi ülkelerine göndereceğiz. Onların yollarını, okullarını, kreşlerini hepsini yapacağız. Avrupa Birliği fonlarıyla yapacağız. Bizim müteahhitlerimiz yapacak. Kardeşim evim var, yolum var, okulum var, kreşim var. Hepsini yaptık. Buyur kardeşim kendi ülkene gidebilirsin diyeceğiz. Çünkü biz Milli Kurtuluş Savaşı'nı vermiş bir ülkeyiz. Bütün komşularımızla iyi geçinmek isteriz. Mustafa Kemal Atatürk'ün vasiyeti Arap dünyasına müdahale etmeyin. Arap dünyasına karışmayın. Çünkü biz Orta Doğu bölgesinin dominant ülkesiyiz. Biz sorun yaratan değil, çıkan sorunları çözen bir ülke konumunda olmak zorundayız. Orada bir sorun çıkarsa Türkiye başvurulan adres olmak zorunda. Gelmeliler, bize sormalılar ve biz onlara sorunun nasıl çözüleceğini anlatabilmeliyiz. Geçmişte Irak'ta İran arasında savaş oldu. 5-6 yıl sürdü ama Türkiye tarafsızlığını korudu. İki tarafa da savaş yapmayın, savaş doğru değil diye telkinlerde bulundu. Ve savaş bitti. Dolayısıyla biz savaşın tarafı değiliz. Biz kavganın tarafı değiliz. Biz demokrasiyi getiren, Milli Kurtuluş Savaşı'nı veren, bütün İslam ülkelerine ve mazlum ülkelere örnek olan bir devletiz. Bu çerçevede yolumuza devam edeceğiz. Bir şey daha. Gelir düştükçe insanlar elektrik paralarını ödeyemiyorlar. Gelir düştükçe, işsizlik oldukça insanlar doğalgaz paralarını ödeyemiyorlar. Ambulans, oraya da bir ambulans. Evet, oraya da bir ambulans. Gelir düştükçe insanlar su paralarını bile ödeyemiyorlar. Dolayısıyla yoksulluk diz boyu. Evlerde babayla oğul birbirlerinin yüzüne bakamaz noktaya geldiler. İşsizlik, üniversiteyi bitirmiş. İki çocuğu, üç çocuğu bir ay değil, bir yıl değil, yıllardır işsiz. Bu soruna çözüm üretmemiz lazım ve bu sorunu çözmemiz lazım. İşsizlik, işsizlik, işsizlik dünyanın en acımasız alanıdır. İşsiz kalan bir insan Her türlü soruna açık demektir. Dolayısıyla işsizliği çözmek, işsizlik sorununu aşmak, herkesin aşının işinin olduğu bir atmosferi yaratmak zorundayız. Bunu yaptığımız zaman Türkiye gerçekten de hızla büyüyecektir ve kalkınacaktır. İşsizlik sorununu çözmenin yolu yatırım yapmaktır. Yani yeni yatırımlar yapmaktır. Yeni istihdam alanları yaratmaktır. Ve gençler çalışabilmeli, üretebilmeli ve kazanabilmeli. Gençler ürettiği zaman, çalıştığı zaman, kazandığı zaman göreceksiniz. Türkiye'de huzur olacak. Gençlere şunu söylemek isterim. Sizin, yani gençlerin bu ülkede rahat yaşayabilmeleri, iş güç sahibi olabilmeleri, bu kentte huzur içinde yaşayabilmeleri için her türlü alanı, her türlü alanda yatırım yapacağız. Her türlü alanda. Bakın bir örnek vereceğim, sıradan bir örnek vereceğim. Burası aynı zamanda bir üniversite kenti, Eskişehir aynı zamanda bir sanayi kenti. Eskişehir'de sanayici üretim yapıyor ama bunu Gemlik limanından gönderemiyor. Niçin? Demir yolu yok. Niye yok? Beşli çeteler izin vermediği için. O yolu yapacağız. Sadece orayı değil, Anadolu'yu bütün demir yollarıyla limanlara bağlayacağız. Fabrikalarda üretilen mallar demir yollarıyla limana gidinceye kadar devlet lojistik masraflarının tümünü karşılayacak. Böylece buradaki insanlar daha fazla yatırım yapacaklar. Biz kaliteli teknolojiye önem veren yatırımlar yapacağız. 300 milyar dolarlık bir parayı 5 yıl içinde Türkiye'ye getireceğiz. 300 milyar dolarlık bir para. Bunun sözünü aldık. Hangi alanlara yatırım yapılacağını hepsini biliyoruz. Samandağ'dan başlayıp Mersin'e kadar olan alanı bütün Akdeniz'in en güçlü ve en büyük üretim merkezi haline getireceğiz. İnsanlar üretecek, insanlar çalışacak ve katma değeri yüksek ürünler üreteceğiz. Teknolojisi yüksek olan ürünler üreteceğiz. Şimdi savunma sanayi üzerinden sanki bizi suçlamaya çalışıyorlar. Savunma sanayi politik bir mesele değildir. Siyasi partiler arasında bir kavga meselesi değildir. Savunma sanayi politika dışında bir devletin savunma alanında güçlü olması için yapılması gereken olayları, yatırımları yapmaktır. Bu konuda ilk ve en önemli adımı atan rahmetli Ecevit, arkasından da Turgut Özal'dır. Çünkü savunma sanayi fonunu kurarak bu alanda bir çığır açtı. Dolayısıyla şöyle bir propaganda yapıyorlar. Efendim işte sakın oy vermeyin. Gelince bunlar İHA'ları sökecekler, İHA'ları kaldıracaklar, şunu yapacaklar. Hayır efendim, senden çok daha güzelini yapacağız. Çok daha iyisini yapacağız. Göreceksin sen.
O nedenle söylüyoruz zaten. Sen kalktın tank palet fabrikasını Katar ordusuna verdin. Onu da alacağız, şanlı ordumuza vereceğiz. Hiç kimse endişe etmesin. Hiç kimse. Ayrıca bakın, dünyada hastanesi olmayan tek ordu Türk Silahlı Kuvvetleri'dir. Bütün hastaneleri kapattılar. Başta GATA olmak üzere. Askeri hastane GATA olmak üzere. GATA Askeri Tıp Akademisi açılımı olmak üzere bütün askeri hastaneleri açacağız. Yine şanlı ordumuza teslim edeceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdılar malum. Kendi topraklarını terk ettiler. Bizim topraklarımızı terk ettiler. O bayrağı da oraya götüreceğim. Oraya dikeceğim. Bayrağımız dalgalanacak. Herkes seyredecek. Dost düşman herkes seyredecek. Ayrıca bir şey daha söyleyeyim. Sizin seçeceğiniz Cumhurbaşkanı hiçbir gücün karşısında diz çökmeyecektir. 34 askerimiz Suriye'de şehit edildiği zaman ve Rus askerleri bunu vurduğu zaman sizin seçtiğiniz Cumhurbaşkanı Putin'in kapısında dakikalarca beklemeyecektir. Niçin öldürdünüz diye hesabını soracaktır. Ayrıca sizin seçeceğiniz Cumhurbaşkanlığı mal varlığı dolayısıyla hiçbir güç tarafından tehdit edilmeyecektir. Trump diyordu ya, bak beni kızdırma, mal varlığını açıklarım. Tık yok. Bizimkinde tık yok. Bay Kemal ne derdi? Açıklamazsanız namertsiniz derdi. Açıklamazsınız namertsiniz. O nedenle bize birileri kalkıp da milliyetçilik dersi vermesin. Bizim altı okumuzdan birisi milliyetçiliktir. Bizim iki kırmızı çizgimiz var. Vatanımız ve bayrağımız. Vatan ve bayrak bizim için kırmızı çizgidir. Onun dışında herkesle kucaklaşırız. Niye kucaklaşmayalım? Doğusuyla, batısıyla, güneyiyle, kuzeyiyle hep beraber olacağız. Bayrak bizim bayrağımız, vatan bizim vatanımız. Beraber olacağız, birlikte olacağız, kucaklaşacağız. Onlar ayrıştırdılar, biz birleşeceğiz. Ve birleşe birleşe kazanacağız. Bizim Aile destekleri sigortasına da geleyim. Anneler, size sesleniyorum. Ev hanımları acıyı en çok, fakir ailelerde acıyı en çok çeken kadındır. Eğer evde yeteri kadar geliri yoksa, evladını okula gönderirken beslenme çantasına koyacak bir şey bulamıyorsa, anne büyük dram yaşar. Dolayısıyla annenin bu dramını ona yardım paketi göndererek çözmek değil, tam tersine, tam tersine ona bir bankada hesap açmak, aile destekleri sigortasıyla ona düzenli bir gelir sağlamak, o da işçi gibi, memur gibi, emekli gibi gitmeli, aylığını çekmeli ve çoluk çocuğun rızkını sağlamalı. Yani sağ elin verdiğini sol el görmemeli. Yani bu bizim inancımıza da uygun. Yani kadın ezilmemeli toplumda. Bunu söylediğimde bazı kadın kardeşlerimiz dediler ki, acaba katılım bankalarında bize altın hesabı da açılabilir mi? Para yerine altın verilebilir mi? Onlara dedim, sözüm söz, Bay Kemal sözü, katılım bankasında altın hesabı istiyorsanız asgari ücret kadar olan ve yapacağımız düzenli ödemeyi bir altın olarak yaparız. İster altın alırsınız, ister para alırsınız. Bizim için fark etmez. Söz verdim. Bakın, bütün çocuklarımız, bütün evlatlarımız Türkiye coğrafyasında okula giderken beslenme çantasına son. Gidecekler okulda sularını, sütlerini, yemeklerini bütün akranlarıyla beraber beraber yiyecekler. Ve siz çocuğumuz okulda karnı doyuyor diyeceksiniz. Bizim belediye başkanlarımızın bir kısmı bunu yapıyor zaten. Beslenme çantalarını akşamdan evlere teslim ediyorlar. Üstünde belediyenin adı dahi yazılı değil. Çocuk beslenme çantasını alıp okula gidiyor. Bazı okullarda belediye başkanlarımız yapmak istedi fakat onlara izin vermediler. İnşallah göreceksiniz, Bay Kemal geldiğinde Türkiye coğrafyasında bütün çocuklar okullara karnı doyarak gidecekler ve huzur içinde akşam evlerine dönecekler. Karanlığın sonunda güneş doğacak, güneşi doğuracak olan sizsiniz. Hep beraber yapacağız. Hep birlikte yapacağız. Hepinize en içten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Bizim Ekrem Başkan'ın güzel bir sloganı var. Diyordu ki her şey, her şey, her şey Şu taraftan tık yok, bir de buraya soralım. Her şey, her şey, İnanın her şey çok güzel olacak. İnanın karanlığa son vereceğiz. İnanın aydınlık gelecek. İnanın bu ülkeye barış, inanın bu ülkeye huzur gelecek. İnanın bu ülkede herkes huzur içinde, barış içinde yaşayacak. Hepinize en içten sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.